Başkent İslamabad'ın kuzeydoğusunda ve Batı Himalaya Dağ silsilesinin güneyinde bir şehir Mari. Pakistan'ın yerel dili Urduca'da zirve anlamına gelen Mari, adını yaklaşık iki bin üç yüz rakımlık yüksekliğiyle buradan alıyor. Yaz ve kış aylarında önemli dinlenme ve eğlenme yerlerinden olan Mari, köklü bir geçmişe sahip. bin sekiz yüz altmış dörde kadar İngiltere Hindistan'ının Pencap eyaletindeki yaz başkenti olan Mari, sömürge döneminde inşa edilen mimarisini de hala muhafaza ediyor. Başkent İslamabad'la arasında yaklaşık altmış kilometrelik mesafe bulunan Mari, özellikle hafta sonları başkent ve Pakistan'ın diğer şehirlerinden gelenlerin akınına uğruyor. Kış mevsiminde Mari'yi çekici kılan sebeplerin başında ise kar geliyor. Ülkenin diğer şehirlerinde kar görmeye alışık olmayan Pakistanlılar Mari'ye gelerek kardan mahrum kalmıyor.
Yüksekliği sebebiyle yılın neredeyse her ayı kar bulunan Mari, Pakistanlı vatandaşların da sıklıkla tercih ettiği eğlence merkezlerinin başında geliyor.
Mari denilince akla gelenlerden biri de yol kenarlarına yapılmış kardan adamlar.
Mari sokaklarında sıkça kardan adamlarla karşılaşmak mümkün. Tabii bu kardan adamları bir de yapanlar var. Mesela bu kardan adamı Arisha, Ginza ve Fatma adlı üç kız kardeş yapmış ve belli bir ücret karşılığında da isteyen burada fotoğraf çekinebiliyor.
Pakistanlılar hava sıcaklığının çok yüksek olduğu yaz aylarında Mari'de serinleme imkanı buluyor. Böylece her mevsim hem Pakistanlılar hem de yurt dışından misafirler sayesinde Mari neredeyse hiç boş kalmıyor.
हम यहाँ खेले हैं, बहुत
Rawalpindi şehrindeniz ve neredeyse her cuma ailecek buraya geliriz. Zaman geçirmek için burası harika bir yer. Bu aralar çok sık kar yağmamasına rağmen yine de çok güzel. Temiz doğasında yürüyüş için çok faydalı.
और आप लोगों के इंटरव्यू के बाद ये सबसे ज़्यादा बेस्ट हो गया।
Uluslararası kamuoyunda genellikle terör saldırıları ve patlamalarla anılan Pakistan, turizm gelirlerinin artması için her türlü fırsat değerlendirilirken, Mari doğal güzelliğiyle turistleri ülkeye çekmek için sıralanan nedenlerin başında geliyor.